Paciência, calma, paciência, paciência, calma, paciência, calma.
Dijiste tú no era amor.
Yalnız mısın?
Evet.
Şimdi değilsin.
He, o ne demek lan? Yalnızım işte odada. Benden başka kimse yok. Yok değil mi inşallah? Euzubillahimine.
Kapını kimin açtığını biliyor musun?
Hayır, kim açtı?
Ben açtım.
Oğlum ben kimle konuşuyorum? Canavar bana kapının önünden WhatsApp'tan mesaj mı atıyor?
Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 bak, çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada çakal, saklambaç oynuyorsun.
Nasıl çağrılır? Arkadaşlar diyelim alışveriş merkezine geldiniz. Alışveriş yapmak istiyorsunuz. Kasiyer yok. Abla, kasa, kasa, kasa. Böyle yaparsan zaten gelmez. Özgüvenini sesini yansıtman gerekiyor. Bir tık. Örnek olarak.
Kasa!
Bu kadar.
Canım annen nerede senin? Paran var mı? Şey siz yavaşça gelin, gelecek şimdi o. Tabii canım, yavaş geçerim. Hadi bir şey söyle. Anneni çağırsana. Bitmek üzere bak. Anne. Bitti. yüz iki lira doksan kuruş. Öde parayı. Parayı öde. Parayı öde. Parayı öde. Hadi ödesene, çağırın güvenliği. Anne.
Ay yastık hareket etti. Ay yastığın altında bir not var. I see you. İnternetten hemen bakalım. I See you. Seni görüyorum. Koltuklar, ben de sizi görüyorum.
Burada ne kadar kalmam gerekiyor? Şunu şuradan çıkarırsak.
Nasıl çıkardın onu?
İlk defa kelepçelenmiyorum. Sen neden buradasın?
üç beş kişiyi elden geçirdim ya.
Çok iyi. Değil. Değil.
Sen niye düştün buralara?
Sipariş ettiğim her şeyi bir hafta giyip geri iade ediyordum.
Niye?
Param cebimde kalsın diye.
Milleti dolandırmışsın.
Eğitim sistemi bana bunu öğretmedi. Bunun kötü olduğunu öğretmedi. Burcun ne senin?
Aslan burcuyum.
Karaktersiz, pislik.
Ne diyorsun lan sen?
Asıl sen ne diyorsun be? Senin Şşş, İçeri gizlice bir şey soktum.
Lan ne?
Hayır, daha iyisi.
Düşündüğüm şey mi?
Nemlendirici.
Ne?
Göz çevresi kremi de var.
Ya ne alaka?
Gerizek. Bu sakızın tadı niye değişik?
Onu herkes çiğniyor.
Ya <laughs> ne diyorsun sen?
Başka sakız alamıyor.
Allah senin belanı ver.
Ne yapıyor?
Bismillah. Ha? Hı? Oha! Oha! Ben MasterChef başvuru. Ben başvuruyla bile girmemeliyim ki ben. MasterChef'in kendisiyim. MasterChef gmail nokta com sizi işe alıyorum. Michelin yıldızıyım. Michelin yıldızıyım. Alo hayatım, makarna. Salçalı. Hmm, salça sosu. Sen parmesan cheese. Hmm, mükemmel. Kaki. Merak ediyorum da sen nasıl bu kadar uzun oldun? Aa, bilmem. Sakaki. Ha? Sen benim boyumu mu çalıyorsun? Aa, hayır. Çalıyorsun değil mi? Aa, çaldın değil mi? Aa, çaldın değil mi? Geri ver. Aa. Geri ver lütfen. Ben çok kısayım.
Yani kot pantolon tişörtle geliyordun lan. Bu halin ne? Yok kız, fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuşsun.
Çamura mı düştü yoksa biri mi sana bir şey yaptı? Diğer çocuklar etrafımı sardılar. Bazıları bana vurmaya başladı. Lan! Lan! Lan silahımı getirin lan. Kalemlik fırlat demedim mi sana? Onlara kalemlik fırlat demedim mi? Lan bunu savunma sanatlarına mı yollamalıyım? Buna bir şeyler yapmalıyım.
Baba.